Egitimfakültesi.net sitesi için hazırladığımız videolara devam ediyoruz. KPSS coğrafya videolarıyla. Üçüncü ders Türkiye'de nüfus ve yerleşme. İlk önce nüfusun dağılışını etkileyen faktörlere bakalım. Su, ekonomik kaynaklar, yer şekilleri, iklim ve toprak. Nüfusun dağılışını etkileyen faktörler. Nüfusun enleri var ülkemizde unutmamamız gereken. Kentsel nüfus oranı en yüksek olan bölge Marmara bölgesidir. Kentsel nüfus oranı en düşük olan bölge Karadeniz bölgesidir. En fazla göç veren yerler Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Karadeniz bölgeleridir. En fazla göç alan bölgeler ise Marmara, Ege ve İç Anadolu bölgeleridir. Nüfus hesaplamaları var Türkiye'deki nüfus ve yerleşme konusunda. 3 nüfus yoğunluğu var. Aritmetik, fizyolojik ve tarımsal. Aritmetik nüfus yoğunluğunda toplam nüfusu toplam yüz ölçümüne bölüyoruz. Fizyolojik nüfus yoğunluğunda toplam nüfusu tarım alanları yüz ölçümüne bölüyoruz. Tarımsal nüfus yoğunluğunda ise tarımla uğraşan nüfusu tarım alanlarına bölerek bulabiliyoruz. Tarımsal nüfusun detaylarına bakarsak, tarımsal nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu yerler yer şekilleri engebeli, tarım alanlarının dar ve kırsal nüfusun yüksek olması sebebiyle Doğu Karadeniz bölümü ve Doğu Anadolu bölümü. Tarımsal nüfusun en az olduğu yerler ise yer şekillerinin az, engebeli, tarım alanları geniş ve kırsal nüfus oranı az olduğu için Marmara ve İç Anadolu bölgeleri. Nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerler ve nedenlerine bakalım. Denemelerde bol miktarda çıkıyor. Öncelikle şunu belirteyim. Burada biraz daha esneklik olabilir. Bir bölgede başka bir parametreden dolayı gelişim söz konusu olabilir. O esnekliği şıklardan yakalamamız gerekiyor ama burada başlıca bilinen gelişme sebeplerini ele aldım. Çatalca Kocaeli bölümü ulaşım, sanayi, ticaret, turizm. Kıyı Ege bölümü ulaşım, sanayi, tarım, turizm, ticaret. Bursa sanayi, turizm. Antalya turizm, tarım. Adana verimli arazi, Çukurova sanayi, ticaret, ulaşım. Konya ulaşım, tarım, sanayi. Ankara başkent olması, sanayi, ulaşım. Devam ediyoruz. Zonguldak, özellikle de Ereğli, maden, sanayi, Samsun tarım, sanayi, ulaşım, Rize, Trabzon tarım, Malatya, Elazığ tarım, maden, ulaşım, Batman maden, sanayi, Gaziantep sanayi, tarım, ulaşım ve Şanlıurfa, Diyarbakır tarım ve ulaşımdan dolayı nüfus yoğunluğunu arttığı bölgelerimiz.
Bir de nüfus yoğunluğunun seyrek olduğu bölümlere bakalım. Yıldız Dağları bölümü yer şekillerinin engebeli olması sebebiyle, Çanakkale çevresi ulaşım sorunları, ulaşım yollarına uzak kalması sebebiyle, İç Anadolu bölümü ulaşım, tarım ve sanayi gelişmemesi nedeniyle İç Batı Anadolu pardon, Taşeli Platosu, Teke Yarımadası, Menteşe Dağlık Yöresi, Göller Yöresi ise yer şekillerinin engebeli olması, ulaşımın gelişmemesi, karstik arazinin yaygın olması, tarım alanlarının dar olması sebebiyle, Tuz Gölü çevresi ve Obruk Platosu kuraklığın çok şiddetli olması nedeniyle Doğu Anadolu bölgesinin tamamına yakını yer şekillerinin çok engebeli olması, yükseltinin fazla, ulaşımın zor ve tarım alanlarının dar, kışların soğuk ve uzun olması sebebiyle ve son olarak Karadeniz bölgesinin dağları yer şekillerinin çok engebeli, tarım alanlarının dar ve ulaşımın zor olması nedeniyle nüfus yoğunluğunun seyrek olduğu bölümler. Kırsal yerleşmelerdeki ev tiplerine bakalım. Kerpiç evler iklim kurak, orman yönünden fakir bölgelerde görülüyor. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Ahşap evler iklimi yağışlı, orman yönünden zengin olan bölgelerde görülüyor. Evin ham maddesi ne bakılıyor? Karadeniz bölgesi ormanlar çok olduğu için ahşap evler tercih ediliyor. Taş evler arazinin taşlı, iklimin yarı kurak olduğu yerde görülüyor. Örneğin Akdeniz, Ege ve Doğu Anadolu bölgesinde. Tüf evler volkanik arazilerin bulunduğu yerlerde yaygın. Dolayısıyla Nevşehir'de bulunan peri bacaları bunlara örnek. Ve son olarak betonarme evler sanayileşen yerlerde yaygın. Günümüzdeki en yaygın ev tipi. Köy altı yerleşmelerinin detaylarına bakarsak, mahalle ev sayısı 5 ile 30 arası değişen yerleşim birimi. Batı Karadeniz, Akdeniz, Marmara ve Batı Anadolu'da var. Çiftlik geniş topraklı mülkiyeti içindeki küçük yerleşme tipi. Trakya, Ege, Akdeniz, İç Anadolu'da var. Mezra, tarım ve hayvancılığın yapıldığı yer Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde var. Divan, Samsun, Bolu, İstanbul hattında görülen mahalle tipi yerleşmeler ve tahıl tarımı yaygın bu bölgelerde. Yayla, yazları serin geçen yerlerde var. Tarım ve hayvancılık amaçlı en yaygınıdır. Bir sonraki slaytta zaten hangilerinin geçici, hangilerinin sürekli yerleşim birimi olduğuna bakacağız. Kom, Doğu Anadolu bölgesinde yaylalarda görülen çadır yerleşimlerine örnek. Oba, Akdeniz bölgesinde yaylalarda görülen çadır yerleşimleri. Ağıl, genellikle küçükbaş hayvancılık yapılan güney bölgelerde var. Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'nun etrafı çiftlerle çevrili üstü açık yerleşmeler. Dam ise Ege bölgesi, Göller yöresi, Gökçeada ve Bozcaada'da yaygın olarak görülen ve daha çok hayvancılık yapılan yerleşmeler.
Unutmamamız gereken geçici yerleşmeler yayla, dam, ağıl, oba ve kom, devamlı yerleşmeler ise mahalle, divan, çiftlik ve mezra. Sınır kapılarımıza bakalım. Suriye sınır kapılarımız Cilvegözü, Ceylanpınar, Akçakale, Nusaybin, Yayladağ. Bulgaristan sınır kapımız Kapıkule ve Dereköy Edirne'de. Gürcistan ile Sarp Artvin'de, İran ile Gürbulak Ağrı Doğu Beyazıt'ta. Yunanistan ile İpsala, Nahçıvan ile Dilucu Iğdır'da ve Irak ile Habur sınır kapılarımız var. Türkiye'de turizm, kıyı ve turizmin hangi bölgelerde geliştiği, kıyı turizmi Bodrum, Marmaris, Fethiye, Kuşadası, Kemer, Antalya, Çeşme, Side, Kaş, Ayvalık, Altınoluk. Termal turizm Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Afyonkarahisar, Yalova, Kanga, Çeşme, Bolu ve Pamukkale. Tarih turizmi İstanbul, Truva, Gelibolu, Bursa, Asos, Aspendos, Alişar, Perge, Bergama, Efes, Gordion. Kış turizmi Uludağ, Palandöken, Kartepe, Kartalkaya, Davraz, Erciyes, Ilgaz, Elmadağ, Nemrut, Saklıkent. Yayla turizmi Uzungöl, Ayder, Zigana, Palovit, Namrın, Tekir, Çamlıhemşin. Rafting turizmi Çoruh, Köprüşah, Dalaman, Fırat, Dimçayı, Fırtına Deresi, Sakarya, Melençayı. Spor turizmi İstanbul, Antalya, Side, Serik ve kongre turizmi İstanbul, İzmir, Ankara ve Nevşehir'de gelişmiş durumda. Bunları tabii bir kere de akılda kalması zor ama birkaç kere tekrar edildikçe ve genelde 4 tane bölge veriyor. Bunlardan hangilerinde örneğin tarih turizmi gelişmiştir diye denemelerde soruyor. O açıdan faydalı olacağını düşünüyorum. Bölgelere göre nüfus sıralaması çoktan aza Marmara, İç Anadolu, Ege, Akdeniz, Karadeniz, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi. Umarım faydalı olmuştur.